Ne yapıyorsun sen?
Vallahi kardeş, abin yeni bir yaşama başlıyor.
Geçen hafta ekrana veda eden Ramo”nun Hasan'ı İlker Aksum, sevgilisi Şeyma Şener'le Etiler'de bir A V M'de görüntülendi. Aksum, Adana'da çekeceği yeni film projesi ufo ile ilgili bilgi verdi.
Ne yapıyorsun abi?
Bakayım neyle çekiyor? H D, H D. Oğlum iyiyiz kardeşim ha, neyi bitirdik? Ramo'yu bitirdik.
Evet abi.
Tamam mı? Şimdi ne yapacağız? Hadi ilk size söyleyeyim.
Söyle abi söyle.
Vallahi mı?
Vallahi söyle. Mübarek gün. Ramazan ayı.
<laughs> Mübarek bir film çekmeye gidiyorum Adana'ya. U F O. Bak vallahi ilk defa sana söylüyorum.
Eyvallah. T V yüz abi.
T V yüz.
ufo.
U F O gençlik filmi. Çok güzel bir film. Hadi bir ona bakalım. Ondan sonrasını söyleyemem.
Söyle abi kim var kadroyu söylesem bari.
Ben varım. Dolunay Sözsert var. Ondan sonrası tamamen gençler. No name. Ama çok tatlı gençler. Adana'da inşallah Covid olmadan geliriz oğlum.
İnşallah nasıl bir film olacak abi peki? Gençlik işi değil ama komedi.
Abi Adana'da Tarsus, Mersin, işte Hatay arası motosiklet yarışı yapan gençler varmış.
Çok sevdim abi. Evet.
National Geographic'de bunların belgeselini çekmiş. Necati abi de, Necati Akpınar'dan bahsediyor. Bir bakıyor, ulan lan biz bunu film yaparız diyor ve öyle başlıyor e, macera. Tamam dedik baba, yani güzel. Şimdi Adana'ya gideceğiz Mayıs'ta. Biraz sıcakları göreceğiz. İnşallah Covid olmadan geliriz oğlum.
İnşallah.
Ünlü oyuncunun son dizisi Ramo”nun ilk sezonu da Adana'da çekilmişti.
Abi sen burada Adana'yı çok sevdin.
Ya çok sevdim.
Ayağın, ayağın oradan geri gel.
Ayağım oradan geliyor.
Oradan geri gelmiyor.
Çok sevdim Adana kebap kardeş benim, Adana kebap ha.
Nasıl abi kebap mebapları?
İyi babiş, Adana çok tatlı bir yer.
Hı.
Adana Güneydoğu <laughs> bici bici.
Bıcı bıcı diyor bak abi. <laughs> Bici bici ha.
Güneydoğu Anadolu'nun bence en kral yeri Adana'dır yani. İşte şimdi bir daha gideceğiz, hadi bakalım görelim.
İlker Aksum artık yapımcıların projelerine oyuncu seçerken sosyal medyadaki takipçi sayılarını da dikkate almasına tepki gösterdi.
Artık oyuncuları sosyal medya hesaplarındaki takipçi sayısına göre seçiyorlar. Reytinglere bu etki eder mi sizce? Etkisi olur mu? Faydası olur mu?
Bak babiş, bu uzun bir mevzu.
Evet.
Artık benim gibi kariyer sahibi olmuş birisinin, bir yapımcı eğer Instagram'dan benim kaç takipçim var, vay ona göre beni seçiyorsa yürüsün gitsinler.
Değil mi?
Anladın mı?
Evet.
Hadi lan. Ama no name'ler yeni yeni gelişiyor. Tamam bir bakarsın sosyal medyada ne oluyor ya? Kaçmış etmiş. Peki yeteneğini ne yapacağız?
Evet abi.
Ahlakını ne yapacağız? Disiplinini ne yapacağız? Yani orada bir buçuk milyon takipçisi var diye oyuncu mu olacak? Buna mı geldik? Evet, biraz öyle bir durum var.
Evet.
Ama bizim için de bunu yapıyorlarsa ata yazıklar olsun yani. Hani yirmi beş yılımızı verdik ya. Ayıptır yani, hani Instagram'la ilgilenmiyorum bile. Kaç tane takipçi olduğunu bile bilmiyorum. Kaç? seksen bin, yüz bin ne öyle bir şey. Bir diyorlar dört milyon takipçisi var abi.
Peki şu iddiaya geliyorum. dört milyon takipçisi olan birisini film yapıyorlar abi. Gişe ne? Söyle.
üç yüz bin.
Bitti. Konu kapanmıştır.
Abi yirmi
Aksum'a geçen hafta sezon finali yapan Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncusu Hande Erçel'in yirmi milyon takipçisi olduğu hatırlatıldı.
yirmi milyon takipçisi var.
Tamam.
Diziler reytingden şimdi mesela final yaptılar.
Evet. Evet abi. Söylemeyelim ismini.
Söylemiyorum abi.
on beş ile yirmi milyon takipçisi var. Dizi yapıyor, final. Ne oldu şimdi? Yani seyirciye şunu mu diyoruz? Abi bunun yirmi milyon takipçisi var. Niye seyretmiyorsun ya? Abi böyle bir şey yok. Ama sosyal medyanın gücünü de kabul ediyoruz. Buna göre hareket edeceğiz. Kabul, bir şey demiyorum. Ama buna göre iş yapmayacağız. Öyle şey yok. Atıyorum ya sana, Binnur Kaya'nın Instagram'ı yok ya.
Evet. Dizi reytingleri çok iyi.
Bitti. Kırmızı Oda.
Evet.
Tokadı kodum vallahi oturturum ha.
Aynen abi.
Ünlü oyuncu Masumlar Apartmanı ve Kırmızı Oda dizilerinin bu sezonun en sürpriz projeleri olduğunu söyledi.
Özellikle ilk iş Masumlar Apartmanı ve Kırmızı Oda bu senenin en büyük sürprizlerinden, sürpriz demiyorum, bu senenin en güzel işlerinden birisi. Çünkü neden? Yetenek abideleri var. Ezgi Mola. Yanındaki kardeşimin ismini unuttum, özür diliyorum.
Farah Zeynep Abdullah.
Evet, bir tane daha bir kızımız var.
Zeynep Dizdar.
Bravo, bravo.
Evet.
E, gelelim Kırmızı Oda'ya. E, bir Binnur Kaya her bölüm.
Erkan Petekkaya çok lezzetli abi.
A- abi sen ne diyorsun ya?
Şener Uğur abi, Uğur Yücel girdi.
<laughs> Uğur Yücel giriyor. Ondan önce Burcu Biricik.
Yiğit Özşener oldu, evet.
Ondan önce Melisa. Ya şimdi bunlar önemli, değerli şeyler. Ha, hepsinin efendim internette, Instagram'da şeyine mi bakıyoruz? Önemli olan şu. Senaryo, yönetmen, oyuncu. Bazen bunları birleştiriyoruz, bazen birleştiremiyoruz. Çok iyi birleştirdiğimizde iyi reytingler ve iyi şeyler alıyoruz. Birleştiremediğimizde hiçbir şey olmuyor, kalkıyoruz. Evet. Bu kadar basit ama sosyal medyayı önemsememiz gerektiği kadar bu kadar da değil.
Değil mi abi?
Hadi tamam, hadi görüşürüz, hadi.
Abi tamam.